Balıkesirspor'da idman bitti. Sağ ol Hasan'ım. Sağ ol Sinan'ım, ne yapıyorsun? Sağ ol biraderim. Hasan'ım sağ ol yoldaş.
Bahçeden mi?
Yok be ya, pazardan. Sağ ol. Üzümler on numaraydı, evet. Pazarın en güzeliydi.
Şunu söyle, şunu söyle, şunu söyle. Her şey.
Aykut, Rize maçı için neler diyelim Aykut?
Çok güzel zamanda yakaladım ha. Valla ilk deplasmandaki e, galibiyet veya en azından puanımızı almaya gidiyoruz. E, inşallah da bunu başaracağız bu sefer.
Hamit, sen neler diyorsun Rize maçı için?
Hayırlısı olsun inşallah. üç puan alacağız.
Vallahi, sağ ol. Deniz Hocam, Rize maçı için neler diyelim? Atatürk Stadı'nda son idmanda galiba.
Rize maçı için değil, genel için bir şey söyleyebilirim.
Ha.
Önemli bir mücadele içerisinde olduğumuz bir gerçek. Ve e, futbolcu arkadaşlarımızın da birçoğu e, çok önemli aşama kaydettiler. Bu aranın da bize çok iyi geldiğini düşünüyorum. Zaten e, özellikle Gençler Birliği maçında skora aldanmasın kimse. Gençler Birliği ve Beşiktaş maçında takımın bir yükselişi var ve bu yükseliş devam edecek. E, benim derdim pek futbolla kolay kolay değil Osman Bey, biliyorsunuz.
Ha.
Ben genele büyük fotoğrafa bakarım. Ee, bir kere Balıkesir bir karar verecek.
Ha.
Şehir bir karar verecek.
Ha.
Yani bu takımı ben nerede tutmak istiyorum ya da nerede tutmak istemiyorum. Dolayısıyla futbolcu arkadaşların profesyonel sözleşmeleri var. Bizler geçen sene bir laf etmiştim, arkasındayım. Bu kulüple duygusal bir bağımız oldu.
Doğru.
Fakat bunun neticesinde gene profesyoneliz. Anlatmak istediğim şu. Bize her hafta yeni bir umutla, yeni bir başlangıçla bir sonraki haftaya bakmak durumundayız. doksan dakika biter bitmez.
Doğru.
Fakat seyircime bir seyircime bir mesaj vereyim.
Hemen karamsarlığa gidiyorlar.
Ee, tamam, bu Passolig biraz geçiş zor oluyor. Lütfen biraz erken gelsinler. Biz onlarla coşan bir takımız.
Doğru.
Biz buraya geldiğimiz, lütfen onlar bir, biraz erken gelsinler. Öteki taraftan şehire de şöyle bir mesaj vereyim. Ee, bir kere bu takım düşmez. Bekleyenler de çok bekler. Bak bunu da çok net söylüyorum. Biz işin içerisinde oldukça bu takım bu ligde mücadelesine devam edecektir.
Ama dediğim gibi kime ne kazandırır buranın kötü gitmesi? Bunu bir analiz etsinler.
Analiz etsinler.
Yani burası kötü giderse ne olur? Ona şehire günah olur bir kere.
Kaybeden Balıkesir olur.
Balıkesir olur.
Doğru.
Affedilirler mi? Onu tarih bilir. Çünkü yarım asır sonra çıkmış bu takım.
Doğru. Teşekkür ederim hocam.
Yani şunu söyleyeyim. Şu çok net bir şey. Hiç emek veren ne yönetici ne teknik heyet ne futbolcu sonuna kadar mücadelesini veriyor. Vebalini ödeyemezler sonra. Ya bir yarım asır beklediler, bir asır beklerler bir daha çıkmaya.
Oldu hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.